Merhabalar, hoş geldiniz canlar. Evet, Fal Yorumcusu Burçlar kanalındayız. Ve İkizler Burcu için fal yorumu yapacağız. Hadi bakalım sevgili ikizler. Neyse halimiz çıksın falımız. Aa, güzel çıktı aslında. Bak görüyorsun değil mi? Sıkıntılarımız gidiyor. Güzel bir ay doğuyor. Hatta tam böyle sıkıntımız artık böyle küllenmiş ya. Küllenmeye başlamış ya bak. <clears throat> Şuradaki beyazlığı görürsen kocaman bir <clears throat> çok güzel bir kuş çıkmış. Böyle nasıl bir kuş diyeyim sana. Hemen burada bir ağaç kakan var zaten. Şimdi birilerinin kafasına sürekli bir şeyleri kaktırıyorsun. Ama sanki anlamıyorlar gibi görünüyor. Buradaki kuş da büyük bir tavuk gibi bir şeye benziyor. Şimdi burada temiz bir aydınlık bak. Güzel temiz bir kapı açılıyor önünde. Sanki burada bak bir şeyin üzerinde dengede durmaya çalışıyorsun. Kollarını yanlara açmışsın. Böyle bir ne bileyim böyle suyun üzerinde bir kütük gibi sanki onun üzerindesin ve bir şekilde dengede durmaya çalışıyorsun. Neden? Ne demek olabilir bu? Şimdi birilerinin seni anlamadığını, işte ne bileyim etrafındaki insanların seni anlamadığını düşündüğün bir zamandan geçiyor olabilirsin. Hani kendi kendine dengede kalmaya çalışıyorsun. Hem seni anlamıyorlar hem de sana destek olmuyorlar gibi. Arkandan <clears throat> bir takım yalanlar, bir takım dedikodular, hani böyle bunlardan işte yalanlardan, dedikodulardan, insanların üzerine üzerine gelmesinden yani böyle sıkıldığın, bunaldığın bir zamanın içerisindesin gibi görünüyor. Şimdi <clears throat> kocaman kocaman gözler çıkmış. Bak sürekli birileri sürekli seni dinliyor. Birileri sürekli seni izliyor, gözlüyor gibi hissediyor olabilirsin. Hatta gözler falan da aslında net bir şekilde çıkmış. <clears throat> Elini uzatmışsın. Böyle elini açmış uzatmışsın. Sıkıntının içinden aydınlığa çıkmak ister gibisin. Aslında bir yükselme yaşayacaksın, merak etme ama bu ara birazcık böyle bunlarla uğraşmak zorunda kalabilirsin. Yani burada bir P harfi çıkmış, gördün mü? Bir P harfi. P harfine şöyle de bir baktığın zaman tokalaşan iki kişi. Hatta burada bir iş yeri gibi bir şey çıkmış. 3 vakit içerisinde. Şimdi bu ne zaman? Hemen 30'u falan gibi değil ya da 30'u falan gibi ya da 3 30'u gibi değil de 3'ü gibi olabilir, evet. Şimdi burada bolluk bereket var. İş konusuyla ilgili iş arıyorsan güzel bir iş fırsatı yakalayabilirsin hemen önümüzdeki günlerde. Ama gerçekten böyle cahil, işte ne bileyim seni zorlayacak, laf anlattığında anlamayacak, işte ne bileyim bir taraflardan üstüne üstüne gelecek insanlardan uzak durman gereken bir zamandasın, unutma. Attığın adımlarda dikkat ol, dikkatli ol, dikkat ol. <clears throat> Dikkatli ol. Cahil insanlarla işte bir araya gelme ama bak sen de yanlış konuşmalar yapmamaya çalış. Yanlış konuşmalardan uzak dur. Evet, biraz böyle kalabalık ortamlara gireceksin. Birilerinin kafalarına bak şimdi o ne ağaç kakan neydi? Birilerinin kafalarına bir şeyleri böyle bir şeyleri anlatmaya çalışıyorsun. Bir şeyleri Bir şeyleri zor anlatmaya çalışıyorsun ya sürekli ama karşındakiler anlamıyorlar. Artık diyor boş ver. Evet. Onun dışında çok büyük, şurada büyükçe bir kalabalık çıkmış. Bak görüyor musun şurada? Bu ne olabilir dersen aslında bu kalabalık <laughs> evet birazcık sıkıntılı bir kalabalığa benziyor. Yani burada hani birbirleriyle konuşan falan insanlar var mı? Böyle bir <clears throat> belki bir 6 ve 5 rakamları çıkmış burada. Şimdi ayın 28'i 26'sı ya da ayın 5'i gibi olabilir bu. Bu tarihe kadar böyle büyükçe bir kalabalığa gireceksin, tamam mı? Burada sanki birisinin arkasından böyle bir mevlüt yapmak gibi. Ya da ne bileyim birisinin 7'sidir, 40'ıdır. Hani bizde var ya öyle şeyler. Onun gibi bir şeylere katılacak olabilirsin. Evet, birisi ayakta gerçekten zor duruyor gibi görünüyor. Yani sevdiğin birini kaybetmiş olan birisine destek olacaksın diyebilirim. <clears throat> Rahatlatıcı ama böyle evet rahatlatacaksın onu, merak etme. Burada böyle görüyor musun? Bak büyükçe bir deve kuşu çıkmış. Deve kuşunun arkasında duruyorsun. Hemen böyle önünde senin için güzel kısmetler var. Şimdi bak ne olacak? Biraz zor zamanlardan geçiyor olabilirsin. Evet ama önümüzdeki günlerde daha güzel zamanların içerisine gireceksin gibi görünüyor. Şimdi biraz böyle kendini, imajını, tarzını, tavrını değiştirmek isteyebilirsin. Şimdi böyle biraz da hayatındaki insanlarla ilişkin varsa ilişkinin içerisinde <clears throat> ya da böyle aile içerisinde işte anne, baba, kardeşlerle biraz böyle sen ben kavgaları, sinirler, gerginlikler falan olabilir. Dikkatli ol. Maddi konularda dikkatli ol. Harcamaların biraz artmış olabilir. Biraz böyle lüks harcamaların da olabilir. Burada dikkat et. Dişlerine, kemiklerine dikkat et. Dişlerin ağrıyor olabilir. Hani böyle dişinde çürük yoktur ama anlamsız yere konuşurken böyle sızlıyordur, ağrıyordur. İşte diş hassasiyeti, bunun gibi durumlar olabilir. Şimdi artık neşen yavaş yavaş görünüyor bak. Güzel bir iş fırsatı yakalayacaksın. Güzel kısmetlerin var. Artık keyfin, neşen yavaş yavaş yerine geldiği güzel bir sürece giriyorsun. Evet, <clears throat> önümüzdeki günlerde kendini büyüteceksin, işinde gücünde büyüyeceksin, ilerleyeceksin. Güzel kalabalık ortamlarda olacaksın. Evet, hadi bakalım. Bir de tabağımızı dökelim. Şimdi burada develer falan çıktı. Dur şimdi biraz süzdüreyim, size de göstereyim bunu ben. Heh. Şimdi bakın. Güzel bir kıyafet giymiş birisi çıktı burada. Dur. Ay bir peçete bulamadım. Heh. Bak şimdi. Şurada görüyor musun? Bak böyle güzel bir kıyafet giymiş bir bayan. Arkasında bir erkek, elinde bir böyle bebek gibi, çocuk gibi bir şey. Yeni başlangıçlar. Şimdi buradasın. Bak farkındaysan kolların görünmüyor. Ayakların açık, bir yola doğru gitmek istiyorsun. Birileriyle iletişim kurmak istemiyorsun. Burada diyor ki seni üzen, seni aşağı çeken birileri varsa, kendini çünkü iletişime kapatmışsın. Demek ki Hani burada biraz laflar falan da var. Seni üzen, seni aşağı çeken insanlarla iletişimi artık kesmeye karar vermişsin. Yani bunlardan artık senin bunlardan yavaş yavaş kurtulma zamanı. Bak burada büyükçe bir kuş çıkmış, görüyor musun? Yılanı, bak yılanı nasıl yakalamış. Bir düşmanını alt edeceksin, merak etme. Çok ani gündemlerin, ani gündem değişikliklerin olacak. Buradaki deveyi gördün mü? Bak bak resmen. Bak kafası, boynu, bak ayağı. Görüyor musun? Resmen böyle koşuyor. Fakat dikkat ettinse devenin bir tarafı da sanki ya da böyle üstünde biri oturuyor diyebilirim. Burada bak üzeri yüklü, deve yüküyle kısmetin geliyor. Hemen böyle haneye doğru girmiş. Şurada görüyor musun? Bak kocaman bir aslan gibi, kaplan gibi bir şey var. Burada yatmış ve bir şey avlamış. Avladığı şey sanki bir kaplumbağa. Burada birisi var. Elinde bir tane çiçekle geliyor. Hayatındaki insan olabilir. Burada bir araba çıkmış. <clears throat> Araba almak, araba satmak, araba yenilemek gibi bir durumun olabilir. <clears throat> Burada bir horoz, büyük ve ses getirecek haberler gelecek. Burada bir kaplumbağanın sırtına binmiş bir anne bir çocuk gibi. Sanki böyle iki çocuklu bir aile gibi bunlar. Etrafta biraz laflar, sözler var. İşte bu laflar, sözler seni aşağı çekebilir. Bunlardan uzak durman lazım. Birileriyle sürekli hani böyle kalabalık ortamlarda birileriyle görüşmelerin var. Bir atın sırtına binmişsin. Bir konuda muradına ereceksin. Senin için güzel gelişmeler var. Yıl bak şimdi. Sanki böyle büyükçe bir bak görüyor musun? Sanki böyle bir kaz gibi, ördek gibi, kuğu gibi bir şeyin boynuna benziyor. Yılan, yılan diyecektim ama yılana benzemiyor. Sakalları, kirli sakallı bir erkek, gözleri çok şaşkın bakıyor. Bir şeylere şaşırmış gibi. Hayatında bir şeyleri yoluna koymaya, düzeltmeye başlıyorsun ve etrafındaki insanların biraz senin adına şaşırdıklarını göreceksin. Hani hatta sen de onların şaşırmalarına şaşırabilirsin. Sanki <clears throat> hiçbir şeyi başaramayan bir insanmışsın gibi. Oysa ki İkizler Burcu her zaman çok akıllıdır, değil mi? Her zaman çok akıllıdır. Kimsenin düşünmediğini düşünür. Evet, sen de aynen o şekilde ilerleyeceksin. Seni zorlayan, seni yoran, hayatını zorlaştıran insanları göndereceksin. Daha güzel, seni aşağı çekenleri bir kere hayatında istemeyeceksin. Tabii bu süreç içerisinde diyor ki sana gerçeklerden kaçma. Şimdi böyle birileri işte dediğim gibi seni aşağı çeken, zorlayan, güzel seninle güzel konuşmalar yapmayan birilerini hayatından göndereceksin. Onlarla ilgili bir bitiş. Bir taraftan sezgilerin yükseliyor. Bir taraftan evet sezgilerin inanılmaz derecede yükseliyor. Hayatındaki insanla ilgili eğer aranızda sorunlar varsa bunları konuşarak halledebileceksiniz. Ama duygusal olarak yorulmuşsun ve burada hatta burada bazı riskli kararlar alabilirsin. Dikkatli ol. Güzel destekler görüp bu yaşadığın kaoslu durumlardan çıkacaksın. Hayatına böyle bir hani bir yenilenme Hayatında diyeyim daha doğrusu bir yenilenme sürecine giriyorsun ve inanılmaz farklı şeyler yaşamaya başlayacaksın. Şimdi burada biraz mücadeleler insanlarla, işte diyorum ya, sen ben mücadeleleri. Burada hane içerisinde biraz sorumlulukların artmış. Ama evet artmış, yorulmuşsun ama çözüm yolları geliyor. Bak hanende huzursuzluklar var. Ve artık bir karar aşamasına gelmişsin. O kararları vereceksin ve hayatında çok hızlı değişimler olmaya başlayacak. Hatta bu yaşadığın değişimler seni bile şaşırtacak diyebilirim. Artık hayallerinin peşinden gitmek isteyeceksin. Askıda kalan mevzularla ilgili planlı ol, planlı ilerle. Şimdi bak çok fedakar olduğun için böyle etrafında düşmanların toplanmış gibi görünüyor. Bak düşmanlarını alt edeceksin. Merak etme. Daha şanslı bir sürece giriyorsun. Hayatına düzen getireceksin ve <clears throat> bir özgürleşme döneminin içerisindesin. İş, para, kariyer konularıyla ilgili de hayatında güzellikler olmaya başlıyor ve kendini daha güçlü ifade edeceğin, hatta daha güçleneceğin bir dönemin içerisine de girmişsin diyor sevgili ikizler. Evet canlar, bugünlük de benden bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Seviyorum sizi. Hoşça kalın.